Hadi ol. Doldurdum çayları. Anne ya. Canım istemiyor. Çıkacağım Aa, birazdan. Gelir mi? Kahvaltı etmeden bir yere gidemez. Maşallah sana. Elbise de pek yakışmış hani. Sağ olsun Hayriye Hanım. Kocasının küçülenlerinden verdi işte. Anne, inşallah değişecek her şey. Ne ben artık başkalarının elbiselerini giyeceğim, ne senin ellerin çamaşırdan patlayacak. Al şunu da imtihalarcı yol yemek. Yeter inşallah oğlum. Bunun için kaç gün, kaç ay dedindim be anne? Ben şikayetçi değilim oğlum. Çok şükür. Namerde muhtaç olmadan yaşadık. Yıllardır bugün için çalıştın, dirsek çürüttün. İnşallah kazanacaksın oğlum, İnşallah. Rahmetli baban da bu günleri görseydin. Yine de şükür. Allah abinin üzüntüsüne karşılık... ...senin mürüvvetini verdi bana. Boş ver anne. Bir gün onu da aklı başına gelir. Ben kendi kalmışlığıma değil... ...onun pişmanlığına yanarım oğlum. Allah saklasın. Abin için bir günden bir güne kötü bir söz. Ben dua etmedim. Etmem Ama böyle bir muameleye... ...Cenab-ı Hak da razı olmaz yavrum. Anne düşünme şimdi bunları. Bak ben varım. Her şey bir yana beni kovmasını. Üstelik bunu bayram günü yapmasını unutamıyorum Ahmet. Beni bir kedi kovar gibi, bir düşman gibi kovdu beni. Kovdu. Anne. Anne, Anne iyi misin? Ha? Anne. Ha? Anne ne oluyor? iyiyim ben. İyi. İllet bula, bula bula. Bugünü buldum. İç anne. Hadi koltuğa geçelim. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Ama anne sen Seni bırakamam Gelir Ahmet Yıllarca bu günü bu fırsatı bekledim Uzun etme Hadi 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 dedim Peki anne ama sen de dinlen biraz Ben gelene kadar ne olur hiçbir şey yapma Hiçbir şey düşünme Hele abimi aklına bile getirme Ahmet ben evladım olarak razıyım, hoşnutum senden. Allah yardımcın olsun. Hem üçler, hem yediler, hep kırklar yanı başında olsun. Dualarım seninle ahmetim. It's <laughs> a... Ne yapıyorum ben? Anne. Anne ne oldu sana? Kendine gel. Alo. Hemen, hemen bir taksi lazım. Oğlu musunuz? Evet. Durumu nasıl? Benim kanaatim şiddetli bir ruhsal travma. Yaş ve kötü ortam koşullarıyla da birleşince bir felç geçiriyor. Ciddi bir felç. <laughs> felç mi? Evet ama geçici mi yoksa kalıcı bir hasarla mı karşı karşıyayız bilmiyorum. Bir iki gün burada müşahede altında tutarız. Sonra evde bakımını sağlamanız gerekiyor. Üzgünüm ama yaş itibariyle risk çok yüksek. Geçmiş olsun. Getireyim da Sonra çıkıp temiz çamaşır falan getirmem lazım. İstediğin bir şey var mı? Yok oğlum ne olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ, Sağ ol. ol. Allah razı olsun. Hadi anne. <laughs> Ahmet, evet. dedemi unutma yavrum. Sakın yılmaza git. Abi bilmesin. Hoş geldin. Hoş bulduk. O gelmedi değil mi? Kim? Annem mi? O gelemez. Merak etme. Yılmaz, Yılmaz. Ne evet. var? Ahmet geldi, bakı ver. Hoş geldin birader. Nasılsın abi? Ya sofraya alsana çocuğu. Aman yabancı mı o canım? Gel, buyur otur. Ne oldu Ahmet? Neyin var? Abi annem, annem çok kötü abi. Felç geçirdi, hastanede şimdi. Ahmet başlama yine. Abi kötü diyorum. Ayrıca sana gelmemi o istemedi. Allah şahit. Niye böyle yapıyorsun abi? O senin de annen. Benim karnım tok bu laflara beyefendi. Anne edebiyatı yapma bana. İnanamıyorum sana abi. Ne var lan inanamayacak? Ben onlardan ne hayır gördüm ki şimdi gelip benden... Tamam abi tamam. Tamam. Dur dur. Al şunu. Senin ihtiyaçların için. O benim umrumda bile değil. Ayol numara yapıyordur Ahmet numara. Bir gün. Tek bir gün onun yerinde yatıyor olsaydın dilini tutmayı öğrenirdin. Atsana oğlum şunu. İstemez. Ona ver. Ahmet. İmtihan nasıl geçti? İmtihan mı? Evet. Girecektin ya. Yıllardır çalışıyordum. İmtihan daha yeni başlıyor abi. Senin için de benim için de. Gel. Anne. Durun yardım edeyim arkadaşım. Sağ olasın. Çantanın içinde anahtar olacak. Kapıyı bir açabilirsen. Tamam geçin sağ ol. <laughs> sağlasın kardeş. Allah razı olsun. <laughs> Hadi anne. Hadi. <laughs> Seni de perişan ettim oğlum. Yapma anne. İyiyim ben. Sırtında taşıdın oğlum beni. Ömrünün baharında çile çekiyorsun. Sen taşımadın mı beni anne? <laughs> Ahmet! Hayırdır ya? Yok bir şey Recep Usta. Şey, senden bir şey isteyeceğim ama... Nedir? Çok ihtiyaç içindeyim. Acaba diyorum... ...çalışacak birine ihtiyacın var mı? Ya Ahmet o başka mevzu da Biz seni imtihana giriyor Şöyle tertemiz meslek sahibi olacak zannediyorduk Sen de gelmiş hamallık yapayım diyorsun O mesele gecikecek be usta Eğer yardım edebilirsen Anlıyorum Vallahi Ahmetciğim Bu dükkan kendini zor döndürüyor Senin gibi adamın başımın üstünde yeri var Belki çok veremem ama gel Ne varsa paylaşırız Sağ ol usta Hiç unutmayacağım bunu Sağ ol. Merak ettim neler oldu Allah aşkına kafi oldu. Sağ ol. Olur mu anne? Bir an önce ayaklanman lazım. Yemeklerini tas tamam yiyeceksin. Benim ayaklanmam muhal bundan sonra. Galiba bize yol görünüyor oğlum. O nasıl söz anne? Aklına getirme böyle şeyleri. İç hadi şunu. Seni daha ayağına dolandım o. İmtihanını kaçırdım. Yıllarca ter dökmüştür halbuki. Yok anne. Hiç önemi yok. Hem bir işe başladım bile. İş mi? Ne işi? Recep Usta'nın orada çalışacağım. Hem iyi de para verecek. İyi ama sen ne iş yaparsın ki orada? Ne mi? Şey. Muhasebeye falan bakacağım canım. Yazı çizi işi. Kolay yani. Abi? Şşş çaktırma. Seni merak ettim de geçiyordum bir uğrayayım dedim. İçeri girmeyecek misin abi? Annem yatıyor içeride. çekemem şimdi. Sen nasılsın? İdare ediyoruz işte. İş güç ne yaptın? Recep Usta'nın orada çalışıyorum. Recep Usta'nın orada mı? Ama... Bu koku da ne böyle Ahmet ya? Hala anlamadın değil mi? Annemin şu anda 6 aylık bebekten farkı yok. Eli ayağı, vücudu tutmuyor. İyi de koku? Annemin altını temizliyorum abi. Birinin yapması gerekiyor değil mi? Ahmet. Ahmet. Bir iki saat izin alsana. Alamam çok işim var. Ahmet Allah aşkına ya. Ne istiyorsun abi? Anneme gitmek istiyorum. Ne? Ciddi misin sen? Evet. Benimkisi eşeklik oğlum. Hatta daha fazla bir şey. Hemen gidelim. Usta. İki saat sonra geliyorum. Tamamdır. Biliyor musun? Yapılabilecek en kötü şeyi yaptım. Hiç yoktan yüz çevirdim kendi anama. Üzülme abi. Döndün ya. Hadi hadi acele et hadi abi Anne Bak kim geldi Anne Anne Anacığım Anacığım Anne, Anacım. Anne. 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 Anne! Geç kaldım Ahmet. Geç kaldım. Anne! Anne! Bir helallik alamadım. Anne! İnsan gibi... Öpemedim anne. elini. Ahmet! Ben mahvoldum. Ahmet! <laughs> anne! anne. Niye gittin anne? <laughs> Sen kazandın imtihanı. Sen. Ben kaybettim. Sen kazandın. Ben kaybettim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.